Eline almış Kur'an, hiçbir zaman düşmeyen, askerlikten başka bir şey bilmez, bana ne diyen, emri kimden alırsa o deyişle kükreyen, Mareşal Fevzi Çakmak gibi mi olmalıyım? İslami tebliğ esas deyip de hüzne dalan, Masivaya itibar etmeyip bilen yalan, Mısır'a hicret edip yüreğine kor salan, nefsini dinlemeyip dua ile dağlayan, Pir Mehmet Akif Ersoy gibi mi olmalıyım? Yazdı vatandan uzak, duyguları derbeder, Komünizm varsa zafer, yoldaş edindi keder. Vatanım dediğine kaldı bu yüzden hasret. Dolaştı o devlet bu devlet, bildi eziyet. Şair Nazım Hikmet Ran gibi mi olmalıyım? Yeniden dirilişle menzili değiştiren, Vatan millet Sakarya gaye olmalı diyen, gençliği arkasından imanla sürükleyen, mührü olmuş mısralar, gücü yapışmış ele, felsefeyle ünlenen, söylettiren bülbüle, Üstadım Necip Fazıl gibi mi olmalıyım? En iyisi birine benzemenin yerine, daldırmalı elimi toprağın ta dibine. Eğer kokuyorsam hoş görünen çiçek gibi ve de seveceklerse beni her dem ilahi. Allah'a giden yolda seksiz, şirksiz bir köle, yürüyeyim bakmadan arkama güle güle. Vatanıma fani er, İslam'a baki nefer, anamın duasıyla yaşarım olsa çile. O vatandır ki anam yakmış elime kına, topraktan ne çıksa yer, içerim kana kana. Bu güzide vatana boynumun borcu vefa, Hüseyinoğlu Saffet gibi yar olmalıyım.